Merhaba, ben Osman Demircioğlu, Kastamonuluyum. Evli ve iki çocuk babasıyım. Kastamonu Taş Mektep Makine Bölümü ve Kocaeli Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Makine Bölümü mezunuyum. Kastamonu Entegre'de üretim operatörü olarak çalışıyorum. Çocuklarım biraz daha küçükken onlara evde küçük pille çalışan bir robot yapmıştım. Daha sonra bunu büyütüp üzerinde insan taşıyabilir şekle getirmeyi hayal ettim. Birkaç yıldır da üzerinde çalışıyordum. Bu şekilde ortaya çıktı. Tamamen tek başıma yaptım.
Yapım süreci ortalama ne kadar sürdü?
Ortalama 3 veya 4 yıl. Bu dışarıda gördüğünüz saç kısmını hırdavatçılarda satılan çatı sacı olarak tabir edilen saç malzemeden, profillerden, ondan sonra atık bulaşık makinesinin kapağının parçasını bile kullandım. Köylerde tınar makinesi vardı. Çok eskiler bilirler. Onun dişlilerini kullandım. Şanzıman kullandım. Motosiklet motoru kullandım. Bu şekilde malzemeleri tedarik ettim. Maliyeti güncel fiyata göre 15 ila 20 bin lira civarında tuttu.
Robotumuzun ismi Ataman. Bunun sebebi nedir peki?
Ataman atalarımızın geçmişte kullandığı bir isim olarak o şekilde. 6 sayısı da benim küçüklükten beri en çok sevdiğim sayıydı. 666 olarak da o şekilde ekledim. Bunu geliştirmek istiyorum. Mesela bunun sürücü koltuğunun yanına birer koltuk ekleyip çocukların da binmesini sağlayacağım. Ve biraz daha otomasyon şekilli, elle müdahaleli değil de otomatik olarak çalışabilir vaziyete getirmeyi düşünüyorum. Bu tür becerisi olan kişilerin boş vakitlerini bir şeyler düşünerek, uğraşarak ve hayata geçirerek yapmalarını arzu ediyorum.